Selamun aleyküm. Oyun Mekaniği kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Talha. Arkadaşlar bugün FIFA 20'de UEFA Şampiyonlar Ligi müsabakasına katılıyoruz yani. Gerçek müsabakasına katılacağız yani. Serüvenine başlıyoruz. Bir Türk takımı ile başlayacağız tabii ki. Yeni Malatyaspor'la bu müsabakaya katılacağız gençler. Zaten ben size UEFA Şampiyonlar Ligi'nin gösteri maçı olarak göstermiştim. Yani incelemesini falan yapmıştım. Şimdi normal gerçek müsabakasına katılıyoruz. İsterseniz yavaş yavaş başlayalım gençler. Yani Yeni Malatyaspor'la başlayalım. Mesela üçgene basarak takım değiştirebiliyorsunuz gençler işte. İstediğiniz takımı çıkartıp istediğiniz takımı koyabiliyorsunuz. Yani bu tam olarak size kalmış. Mesela ben Bayern Münih ile oynamak istemiyorum. Bayern Münih Şampiyonlar Ligi'nde olmasın diyorsunuz mesela. Bayern Münih'e basıyorsunuz. Onun yerine başka bir takımı da alabiliyorsunuz yani bu böyle. İsterseniz başlayalım yavaş yavaş gençler ve Options'a basıyoruz ve Malatya Spor'umuzla mücadelemize başlıyoruz gençler. İsterseniz bakalım bizi neler bekliyor bu müsabakada. Gruptan çıkabileceğiz mi tabii ki de. Tabii ki de önceliğimiz kupayı kaldırmak ama bakalım. Çok fazla gençler yani izlenmezse, yani çok fazla izlenmezse devam etmeyeceğim. Onu da size söyleyeyim. Sizin izlenmemenize göre UEFA Presents çok güzel gençler yani. Bu fon güzel. UEFA Şampiyonlar Ligi'nin bu fonu, bu müziği güzel. UEFA Şampiyonlar Ligi FIFA'da tam bir şekilde lisanslı. PES'teydi bu arada, FIFA'ya geçti. Evet, ilk maçımız Dinamo Zagreb'leymiş. Dinamo Zagreb maçındayız. Kendi sahamızda değil tabii ki. Bakalım bu bizi nasıl etkileyecek. İsterseniz maçımıza geçmeden bir kadromuza bakalım. Kadromuzda kimler var kimler yok. Şimdi Umut Bulut forvette. Sağda Gökhan Töre var. Solda Fofana var. İşte Hafez var. Farnold falan var gençler. Çibake falan var. Yedeklerde de Bifouma, Donald, Kjartansson gibi böyle etkili futbolcularımız var. Tamamdır, bizim kadromuz bu şekilde. Ben çok fazla kadroya dokunmayayım. Şimdi Dinamo Zagreb'le ilk maçımız. Paris Saint Germain ve Real Madrid'de vardı bu arada gençler. Grubumuzda biz A grubundaydık. Yani ben bunu size söylemeyi unuttum. Paris Saint Germain, Real Madrid ve Dinamo Zagreb'in olduğu gruptayız ve ilk maçımız Dinamo Zagreb'le olacak ve kendi sahamızda değil tabii ki. Rakip sahadayız. Zagreb'deyiz. Haydi Malatyaspor diyoruz.
Haydi. Tamamdır. Şimdi ben bir maç zorluğu ve devre süresini de bir isterseniz değiştireyim. Tamam, maç süresi kalsın. Zorluk seviyesi de gençler isterseniz kalsın. Yani efsanevi de zorluk seviyesinde, efsanevi zorluk seviyesinde maç yapalım. Tamamdır. Her şey hazır. Maça geçebiliriz gençler. Fofanalı, Umut Bulutlu, Çibakeli, Bifumalı, Yeni Malatya tabii ki Süper Ligimiz varken başka takımla, başka ligden takımla tabii ki de katılmak olmaz. Evet, maçımıza başlayacağız. Zagreb'deyiz. Deplasmanda 3 puan çok önemli.
This is the night both sets of supporters have been waiting for.
Kendi sahamızda rahat etmemiz için Dinamo Zagreb'i kendi sahasında yenmemiz gerekiyor.
Not long now until kick-off on match day one in the Champions League. Who will get off to a positive start with all 3 points?
Haydi çocuklar. Şu an iki takım da ısınıyor.
Stay tuned, we'll have all the action for you live on EA TV.
Birazdan maça geçeceğiz. Harika bir atmosferde, harika bir müsabakada.
Welcome everyone on a perfect night for football with the floodlights beaming down.
Gençler, maçımız başlıyor.
Derek Ray here in the commentary position, and I'm joined as always by Lee Dixon.
UEFA Şampiyonlar Ligi'nin her şeyi kendine öz.
And we've got so much to look forward to.
Skorboardundan tutun topuna kadar gençler, her şey öz.
This is where it all begins in Europe's premier club competition, the UEFA Champions League, the group stage, match day one action.
Onu da size söyleyeyim. Haydi Malatyaspor.
Every reason to believe this will be exciting, Lee.
Birazcık pres yapalım. Baskı yapalım.
Well, Derek, I hope you are as excited as me.
Haydi.
The start of the Champions League, always a special atmosphere.
Evet, top bizde kalmıyor. İlk atak Zagreb'ten.
Both teams will be hoping for a run. Firing it in.
Zagreb ilk atağı geliştirdi ama top kalecimizde kaldı.
And a pretty straightforward stop for the goalkeeper there. Yeah, weak shot, straight at him, no problem for the goalie.
Farnold'da şimdi Mina. Ondan pas Hafız.
Hafez.
Hafez. İyi pas.
He's given it straight to the opposition.
Farnold'a doğru ama top geçmiyor. Gençler, tek maç yapacağım ben bu bölümde. Eğer çok fazla izlenirse ikinci bölümde de iki maç yaparız.
Space afforded him.
Yani ben iki bölümde grup maçlarını belki bitiririm. Ya da 3 bölümde bakarız.
Shebake.
Ama bu tek maç, onu söyleyeyim.
Hafez.
Hafez verdi. Çalali. Ondan da Gökhan Töre'ye şimdi.
Well, match day one in the UEFA Champions League, always exhilarating.
Gökhan Töre yetişti Gökhan.
And as we look at the group, what might we see in this section, Lee?
Gökhan Töre orta. Top bizde kalmıyor.
Real Madrid always have to be up there as favourites, not only to top the group, but to go all the way to the final.
Şimdi baskımız var. Önde. Farnold'un baskısı var bu arada.
So much quality throughout their team. Paris Saint-Germain are a joy to watch too, as we know.
Dakikalar 7, gol yok.
We'll just have to keep a close eye on this group to see how it progresses.
Haydi Zagreb gelmeye çalışıyor. Zagreb atak geliştirme çabasında.
Ariana Debbie.
Moro.
Well, much has been made of the way our hosts like to press high up the pitch, really force errors.
Goyak. Uzun pas. Kadzior.
Lee, can we anticipate seeing more of the
Hafez.
Baskı yapman lazım Hafez.
Yeah, I think so, Derek. It's very effective.
Defansımız sakin.
I mean, if you press as a team, all it takes is one errant pass or a poor first touch and you're in trouble.
İyi pas şimdi. İyi çıkalım. Aqua verdi.
Obviously, you have to be very, very fit to maintain that over 90 minutes.
Fofana'ya önü boş. Fofana. Fofana gidiyor.
But in the modern game, that's a basic expectation.
Fofana. Fofana. Fofana vurdu ama defanstan dönüyor.
Terrific block there.
Top yine bizde.
Far from a good pass.
İyi vuralım orada. Şut gelmiyor ama.
Risk there, but he's won the ball.
Şut gelmiyor. Zagreb defansı. Gençler izin vermedi.
Dilaver.
Dakikalar 12.
And on the ball, Gojak.
Goyak hata geldi onlardan. İyi pas.
Regain possession.
Şimdi iyi çıkalım ama maalesef hata çıkamadık.
Gojak now.
Maç tempolu.
There's no doubt about it, the UEFA Champions League has come a long way since it came into existence back in 1992-93, and there are many, Lee, who say it's the highest standard of football you'll see anywhere.
Gençler maç tempolu, onu da söyleyeyim. Zagreb'de maç 0-0. Lige iyi başlamamız lazım bu arada.
Well, I think it is the best club competition in the world.
Onu da size söyleyeyim. Evet, iyi pas ama top geçmiyor.
I think the competition at the top, the end, near the final, etc., is what it is.
İyi kafa top şimdi Fofana'da.
But the tournament is strong throughout.
Fofana sol kanadı bayağı iyi bir şekilde gençler.
Group stages and then the knockout stage. It's the perfect format for me.
Şimdiye kadar sol kanatta etkili Fofana. Fofana verdi pası.
And options in the centre.
Aqua. Aqua bıraktı.
Wonderful chance.
Şut geldi, olmadı. İkinci hamle bir şut daha dışarı gitti.
Tremendous block. Well, there can be a hit or a miss when it comes to striking it on the volley.
Malatyaspor etkili geldi.
Yeah, you always take a risk when it comes in like that.
Gençler şimdi Fenerbahçe, Galatasaray gibi böyle büyük takımlarla maç yapmak istemedim.
Well, he took a chance, he was brave, just not his day on that occasion.
Yani ben bunu size söyleyeyim.
And on the ball, Gojak.
Çünkü size farklı farklı takımları göstermek istedim yani Süper Lig'den.
And Orsic with it.
Goyak iyi pas.
I must say, this looks promising.
Zagreb tehlikeli gelme çabasında.
Will he play it in?
Kademeye girmemiz lazım.
Leovac. Nicola Moro.
Aman. Evet, top bizde.
Well, that is how to nullify the opposition.
Çalali top onda kaldı mı? Evet kaldı. İyi pas. Fofana.
Fofana.
Fofana bugün çok etkili.
Here's Umut Bulut.
İyi pas. Fofana'ya.
Plenty of running room in the wide position.
Fofana. İyi pas. Şimdi etkili geliyoruz.
In position to give him the lead, maybe.
Aqua vurdu.
Keeper did his job to begin with.
İkinci hamle bir orta daha geldi.
And a half-made clearance.
Kafa vuruşu gelmiyor. Top sekti. Olacak iş değil. Gençler etkili geliyoruz. İzlemeyi unutmayın. Gençler yani Şampiyonlar Ligi'ni ben çok beğeniyorum ya.
And Orsic with it.
Gençler yani atmosfer olarak, top olarak, scoreboard olarak bayağı iyi bir müsabaka diyebiliriz yani.
Gojak now. Well, they've simply got to play better. They can't keep conceding chances at the back.
Güzel, güzel, sakin.
They've dodged another one. The crowd are letting them know about it as well, urging them on to try and improve themselves.
Orsic, Güven, Yalçın var. Boşluğu buldular. Zagreb geliyor. Aman aman aman, ceza sahası ve top ağlara gidiyor.
Can he make it count? And now it is their morning. And it is the opening goal of the contest.
Bir an adamlar boşluğu buldu ve gol yedik.
Well, it was always going to be a tight game, but now all of a sudden one team ahead.
Olsun da maçın başı.
Things have got to change on both sides.
Sakin. Fofana bugün çok etkili.
1-0 then.
Fofana sıyrıldı. Fofana. Fofana gidiyor. Fofana. Fofana ama top kaybetti.
And a very good challenge.
Fofana bugün çok etkili. Yedeklerde gençler Bifouma gibi, Kjartansson gibi etkili futbolcular var.
On the ball, Théophile Catherine.
İkinci yarı belki sokarız yani futbolcularımızı.
Petar Stojanovic.
Bakarım.
And the ball with Stojanovic.
Bakalım bizi neler bekliyor.
Damian Kandzior.
Güzel. Kadzior. Haydi.
Ademi on the ball.
Baskımız var. Önde.
Petkovic.
Önde pres.
Topu kapmamız lazım.
This attack looks highly promising.
Pres var, güzel.
Opportunity. He's taken on his opponent here.
Güzel. Şimdi top bizde. Fofana.
Fofana.
Fofana hızlı.
And a chance for him on the flank.
Fofana onu kimse tutamıyor. Fofana verdi pası Umut Bulut.
Bulut.
Umut. Umut.
Good visualization and execution.
Fofana kaçtı. Fofana.
Well, he made that interception look routine.
Fofana pas hatalı. Fofana'dan pas hatalı.
In truth, it wasn't.
Yapılacak bir şey yok. Ama ileride baskımız var.
Damian Kandzior.
Kadziyor.
Bruno Petkovic.
Topun bizde kalması lazım. İyi pas sol kanada. Orsic.
Working away patiently, looking for an opening.
Orsic.
And Orsic with it.
Deplasmanda berabere bile kalsak bence bayağı iyi. Onu size söyleyeyim.
And on the ball, Goya.
Orta geldi ama top bizde.
Read it magnificently and intercepted.
Çıkamadık hata bir türlü.
It might be.
Çıkamıyoruz. Şut.
Wonderful block.
Defanstan sekti ama ikinci hamle top ağlara gitti.
Teams separated by 2 goals now.
Olacak iş değil.
You cannot say they don't deserve it.
Top defansımızdan sekti ama.
Well, a second goal for them here.
Olmadı. Fofana. Fofana.
Went in strongly, decisively.
Fofana ile bugün sol kanattan etkili geliyoruz. Evet, top bizde şimdi. Güzel. Topu kaptık.
Hafez.
Fofana bıraktık şimdi Güven Yalçın.
Yalcin.
Güven Yalçın pas geçti.
Töve.
Sakin.
Fofana.
Fofana. Şimdi top Hafız'da. Hafez orta iyi yere Umut Bulut'a doğru top geçmiyor ama.
A chance to whip it in. Foiling them effectively.
Top geçmiyor. Fofana bıraktı Güven Yalçın.
Yalcin.
Güven Yalçın.
Fruitful looking attack.
İyi pas. Umut Bulut döndürtmediler Umut Bulut'u.
Textbook defending inside the box.
Baskı var. Şimdi top kimde kalacak? Top bizde. Gökhan Töre indirdi. Çelali. Ondan pas Fofana. Fofana döndü. Pası verdi. Ama çok hızlı pas.
Possession changes hands, the interception there.
Önde baskımız olabilir mi? Bakalım buna.
The hosts have had the lion's share of possession.
Ultra ofansifiz galiba Gökhan Töre.
Don't control the ball in midfield. It's very difficult to have enough of the ball to create chances for your strikers, and really has been a dominant performance.
Takımı birazcık daha ileri çektik. Aqua baskı yapman lazım.
And on the ball, Goya.
Güzel. Çalım geldi bu arada.
It should be!
Etkililer. Şut.
Well kept out.
Farnol. Farnol
But he's gone short with it.
çıkardı. Farnol bugün de çok iyi. Evet. Hiçbir şey yok. Taç.
And a throw in it's going to be.
Taç bizim dedi hakem. Temiz bir müdahale yaptık. Çibake ondan pas. Hadebe ondan da pas.
Fofana.
Fofana. Fofana'dan pas Hafız'a.
Hafez.
Hafız. Çeleli. Çeleli pas Hafez'e.
This could be an interesting avenue.
Hafez. Aqua. Aqua'dan da pas. İyi pas. Umut Bulut. Umut'tan da geçmedi pas.
That move looked as though it had genuine potential, but it's broken down.
Aqua'ya pas geçmiyor. Ultra ofansif yaptık. İleride çok adamlayız. Baskımız var ileride. Ön alanda.
Damian Kandzior.
Happy just to retain the ball in their own half and draw out the opposition.
Bakalım bizi neler bekliyor maçta. Haydi.
And on the ball, Gojak.
Güzel. Aman iyi pas.
Top class defending.
Defansımız araya girdi. Top bizde mi değil. Hata geldi.
Petkovic.
İyi pas açtılar ama orada.
I must say that was a very promising attack.
Kim var? Hata geldi bu arada, dışarı gitti.
The alarm bells were sounding.
Hatalı pas.
Oh dear, I think he's left his shooting boots behind in the dressing room.
Hatalı bir pas. Farnold.
Well, it was well worth the effort. Poor technique, really.
Baskısı var Zagreb'in önde.
Should do better than that.
Ama o baskıdan çıkabileceğiz mi?
We've had the official word. There will be a minimum of 2 added minutes.
Çıktık. İyi çıktık. Sola iyi pas.
Hafez.
Hafez. Hafez.
Well, they're on the scent of something positive.
Farnold'a. Offside bayrağı havada ama Farnold.
He has been deemed to be offside, not by much, Lee.
Haydi yeni Malatyaspor 2-0.
Brilliant, brilliant officiating that is. Look at that, spot on.
Stojanovic. Uzun pas.
Ademi on the ball.
Baskı var. Haydi.
And Orsic with it.
Güzel. Güzel. Evet. İlk yarı bitiyor gençler.
And the whistle is sounded for half-time.
İlk yarı Zagreb'in üstünlüğüyle geçildi. İkinci yarı bakalım bizi neler bekliyor. İsterseniz bir oyuncu değişikliği yapalım. Ben bir oyuna isterseniz bir Bifouma'yı dahil edeceğim. Gökhan Töre yerine girsin gençler veya Çeleli çıksın yerine Bifouma girsin. Değişikliğimizi yapalım. 2-0'dan maçı 2-0'dan çevirebiliriz hala.
And so the second half of this Champions League group stage match day 1 contest commences.
Petkovic ve Kadzior'un attığı gollerle. Bifouma verdi pası. Aqua. Aqua.
Thierry Bifouma.
Bifouma. Bifouma'dan pas hatası geldi.
Straight down the throat of the opposition.
Baskı var ama. Baskı var.
Mislav Orsic.
Evet, o baskı sonuç verebilecek mi?
Gojak now. Fine sequence of passes.
Evet, Zagreb o baskıdan çıktı.
Ademi on the ball. Moro.
Güzel.
Bruno Petkovic. It did look on for them, but not to be.
Petkovic ama top bizde. Şimdi hızlı çıkabilir miyiz? Çıkamadık. Bifouma sakin.
Tremendous ball played through.
Şut Farnold.
Almost his second goal of this match, but the goalkeeper had his own views on that subject.
Farnold defansa biraz kızıyor.
Well, he'd be looking for a brace, the striker.
Gökhan Töre ceza sahası.
Not to be on that occasion.
Aman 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 aman. Ceza sahamızın içi.
Back on the byline. What a vital intervention.
Defansımız engelledi. Sakin. Bifouma. Evet, top şimdi bize kaldı. Gökhan Töre hızlı çıkabiliriz. Gökhan Töre. Gökhan. Gökhan. Gökhan Töre top hala onda. Bifouma'ya top ama geçmiyor. Top gene bizde, evet.
Well, the pass not finding its target.
Güven Yalçın. Bifouma. Bifouma bıraktı. Aqua.
It's got to be.
Aqua vurdu ama çok etkisiz bir şut. Livakovic. Evet, yerde bir oyuncu. Yerde gençler Zagreb'de, evet.
Referee had to be mindful of what was going on, the injury situation, and hence he has stopped play.
Hakem oyunu durduruyor. Zagreb'li oyuncu yerde sakatlık geçirdi.
Following that stoppage, the referee will Will restart the game on a drop ball.
Zagreb de zorunlu bir değişiklik hakkını kullandı. Biz de centilmence fair play çerçevesinde topu rakibe verdik.
Read it magnificently and intercepted.
Tabii ki de fair play çok önemli bu arada.
It is to be a throw-in.
Onu da söyleyeyim. Gökhan Töre güven. Verdik pası Gökhan Töre.
And teammates to play it to.
Gökhan sıyrıldı orta. Umut'a doğru. Ama top geçmiyor. Şimdi top bizde. Moro. Moro pas geçti.
Moro has it.
Aman etkili geliyorlar.
He's going forward well here.
Kulenovic. Kulenovic. Kulenovic.
Easy meat.
Farnold. Bifouma. İyi döndü. Aqua'ya. Aqua. Haydi. Fofana'ya iyi pas. Fofana. Fofana. İlk yarıda bayağı etkiliydi Fofana ama ikinci yarıda çok da etkili değil bu dakikalara kadar.
And with that, the attack fizzles out.
İkinci yarıda. Evet, baskımız sonuç verdi.
Not a good pass.
Bifouma verdi. Fofana. Ondan da Gökhan'a.
Well, this will help them get back into the game.
Gökhan Töre vurmadılar. Hakem penaltı yok mu?
Pivotal moment defensively.
Hakem penaltı yok mu? Orada.
There might well be scope for them to counter-attack here.
Şimdi baskımız var önde.
And the ball with Stojanovic.
Bifouma. Topu aldı Bifouma ama taç diyor.
And across the touchline, so a throw in here.
Dokunduk ama taç. Zagreb geliyor.
Room to manoeuvre on the wing.
Dinamo Zagreb geliyor. Orta ceza sahası. Evet, iyi müdahale.
Well, they failed to get it away properly.
İyi müdahale. Top şimdi bizde.
They don't normally need a second invitation to give it a go on the counter.
Bifouma. Ondan da pas Umut Bulut. Umut. Umut. Fofana'ya. Fofana. Bir kez daha Umut. Umut ama defans sakin.
Well, the attack promising as it was, scuppered there. Marin Leovac.
Zagreb defansı. Kulenovic. Kulenovic.
A chance maybe from the wide position.
Kulenovic iyi bindirdi.
He has time to play it over.
Kulenovic. Evet, sakin.
Leovac.
Sakin defansımız sakin. Evet, iyi müdahale.
An authoritative challenge.
Orada geldik. Aldık. Güven Yalçın. Güven. İyi pas.
Now you've got to try to make it a bit more difficult for your opponent than that.
Defansta onlar boşluk veriyorlar. Baskı yaparsak topu alabiliriz. Evet, top bizde şimdi.
Give it away.
Evet, iyi pas. Fofana'ya top gene geçmiyor. Paslarımız şurada hatalı olmasa.
And providing width.
Leovac. Leovac.
And the cross is very much on.
Gençler tek maç yapacağım bu bölümde.
It's opening up for them.
İki maç değil ama tabi devamı çekersem iki maçta yaparım yani, bakarız.
Looks promising, this.
Güzel.
It looks promising.
Kulenovic. Kulenovic sıyrıldılar.
He favours the inside route.
Kulenovic gidiyor. Ceza sahası.
Surely! And the post coming to the goalkeeper's aid.
Top direkten döndü. İkinci hamle. Hayır.
It was a nearly moment as it came back off the woodwork, but the goalkeeper has it now.
Farnold. Evet, şimdi çıkalım hızlı. Aqua.
Massive relief from the goalkeeper.
Aqua'dan pas.
He stood and watched, and it ended up in his hands.
Farnold. Farnold. Top onda kalmıyor. Top, ama top bize kaldı.
They've given it away.
Bifouma şimdi. Verdi Fofana.
He's enjoying space.
Fofana. Bifouma iyi kaçtı.
And threading it forward.
Bifouma. Orta.
It should be.
Bir kafamı.
Well, it could be on for him here.
Ah be. Göz kontrol ve iyi bir gol
And a marvellous save.
Well, his reflexes there, absolutely spot on.
olabilirdi gençler. Harika bir göz kontrol ama şu top kaleciden geri geldi.
That's why they work so hard in training goalkeepers to pull saves off like that.
Orta geliyor.
And the goalkeeper covered a lot of ground to push that away from danger.
Top bizde kaldı. Az farkla gol olmuyor. Hadebe. Bifouma. Bifouma iyi kaçtı.
It might be on for them.
Ceza sahası. Umut Bulut vurdu ama olmadı.
Can't miss, surely. And up for grabs off the keeper.
Umut Bulut vurdu olmadı. Baskımız var önde. O baskı sonuç verdi. Top çıkmadı.
Hafez.
Baskımız var.
Yalcin.
Yeni Malatyaspor rakip kalede. Etkili. Ama offside bayrağı havada gençler, çünkü orada offside'tı.
He has been deemed to be offside, not by much, Lee. Brilliant, brilliant officiating, that is. Look at that, spot on.
Şampiyonlar Ligi müsabakası bence harika. Ben çok beğendim ya.
Thievy Bifouma.
Hem
He has plenty of support.
atmosfer
And Bifouma on the ball.
olarak falan güzel. Aqua. Güzel pas. Umut Bulut döndü.
Chance to reduce the arrears.
Umut vurdu ve top ağlara gitti.
And they've only gone and applied that finishing touch.
Golü bulduk. Malatyaspor golü buluyor. 2-1 yaptık. Beraberlik için
Well, it's brilliant, positive football. That's what the fans pay their money to come and see.
fırsatımızı, yani beraberlik şansımızı birazcık daha gençler arttırdık.
What a goal.
Şu an bizim için beraberlik fırsatı geliyor.
Well, 2-1 it is here. And it's a matter of what occurs in the final 15 minutes.
Yani bakalım. Gençler topu güzel. Şampiyonlar Ligi'nin kendine öz işte
Well, that's very smart defending, and now they have the ball again.
renkleri falan güzel. Yani ben çok beğendim Şampiyonlar Ligi'ni. Scoreboard güzel yani. Her şey güzel yani.
It's all about translating threats into goals.
Fon güzel, renk güzel. Adamlar yapmış. Çibake ama hata geldi.
Teammates to play it to.
Çibake ama hata geldi.
Untidy in possession. And the counter looks on here.
Aman.
Options available.
Boşluk var.
Will it be sufficiently imaginative?
Kulenovic. Kulenovic.
Teammates could potentially join in.
Kulenovic. Beraberlik için bir şansımız var ama 3-1 yapmasınlar.
Offside is the decision. It must have been very closely.
3-1 eğer yaparlarsa işimiz çok zor.
Well, yeah, the linesman's got the best view of them all. I think he got that right.
Mina. Gençler eğer ilk Şampiyonlar Ligi videomu da izlemediyseniz izlemeyi unutmayın.
And now passing it through.
O da kanalda var.
Can he take advantage?
Onu da söyleyeyim.
What a save it was to keep them in with a shout.
Arnold çıkardı.
Well, he has kept them in the game.
Yani ben orada size sadece inceleme yaptım ya.
If that goes in, it's all over.
Hani orada müsabakaya falan girmemiştim. Şimdi müsabakayı yapıyoruz. Yani gerçek müsabakasını yapıyoruz.
Over it comes.
Evet, top bizde.
Just couldn't capitalise there.
Bifouma verdi pası.
Kjartansson.
Kjartansson Umut Bulut'un yerine
Well, let's see what they have in store for them on the break.
oyuna girdi.
Well, they seem to be on tackling like that.
Hakem faul. Gökhan Töre yapan hareket faul.
The onus is on the referee to take action potentially.
Sarı kart lazım hakem. Sarı kart lazım. Mina.
Yalcin.
Güven Yalçın. Mina'ya.
Mina on the ball.
Mina. Verdi pası Gökhan Töre.
Now with Gökhan Töre.
Ondan da iyi pas. Top geçti mi? Geçti evet. Çalım gelmedi.
Lost possession.
Baskımız var ama. Önde baskımız var.
Well, just listen to the atmosphere, Derek. It's been such a tight game.
Gökhan Töre haydi.
Can they see this out
Güven Yalçın. Baskı.
They look as though they want to make this move.
Leovac. Leovac orta.
Targets available. Cross comes in.
Ceza sahası Farnold.
Keeper did his job to begin with.
3-1'e izin vermiyor Farnold. Güzel top bizde şimdi. Bifouma.
This might be ideal for the counter.
Bifouma ile hızlı geliyoruz. Boşluklar var.
It looked like open road for them, but not a dead end.
Bifouma'dan pas geçse etkili olabilirdik. Pas geçmiyor. Aman.
Room to maneuver on the wing.
Kadzior. Kadzior.
Crossing opportunity.
Kademeye bence bir an önce girmemiz lazım.
Real danger. There's the feed into the box.
Orta. Farnold için rahat top.
No spillage from the goalkeeper. Routine.
Farnold hemen eliyle başlattı. Fofana. Fofana. Soldan kim bindirdi? Hafız'a şimdi. Hafız.
Space on the flank.
Hafız. Hafez. Hafez'den iyi pas.
Tremendous ball played through.
Kjartansson. Kjartansson bıraktı Bifouma.
Can he get them level?
Bifouma vurdu ama.
Oh, it's a penalty.
Ve penaltı diyor hakem.
How about that? And at this late stage too, an opportunity for them to level matters.
Hakem penaltıyı verdi. Orada ne oldu bir an?
He's now got to be extra careful.
Foul mü varmış orada bakalım.
A verbal warning rather than a caution here.
Evet, foul varmış. Güzel.
Yeah, the next one, he knows where he's going, in the book.
Kjartansson at onu. Kjartansson. Kjartansson kaçırdı.
Denies them from the spot. A corner kick, and who knows, this might represent their last chance to grab it.
Bunu atmamız lazımdı. Orta. Geldi. Olacak iş değil.
My goodness me, the goalkeeper had his work cut out for him, but delivered.
Uzaktan vuralım. Vurduk ama olmadı. Bir şut daha dışarı gitti.
Yeah, that's what they do. Look at that save, a brilliant effort.
Çok uzaklardan top dışarı gitti. Fofana. Farnold bir de. Yani kornere kadar açılmıştı. Leovac.
And the official word, there will be a minimum of 2 added minutes.
Leovac. O penaltı maçı ben belki de kırılma anıydı. Yani
Marin Leovac.
baskımız var. Önde.
We have entered the final minute of normal time.
Hakem 2 dakikalık uzatmayı vermişti.
Petkovic.
O da şimdi bitmek üzere.
Ademi on the ball.
Ademi'den pas Leovak'a. Leovac hadi Çibake.
Space and time for the cross.
Hadi Çibake orta.
Not all that convincing defensively.
Hayır, top sekti.
It's come off the keeper.
Farnold. İkinci hamle. Uzaklaştıralım topu. Evet, 2-1.
Much more straightforward for the keeper this time, but previously he had work to do.
Gençler olsun. Penaltıyı kaçırdık.
Well, double bubble. Gets the ball in the end, but the first save he makes, absolutely.
Elimize bayağı bir fırsat geçti. Onu da söyleyeyim.
And that brings the action to its conclusion.
Elimize bayağı bir fırsat geçti açıkçası. Tamam, Zagreb'ten elimiz boş dönüyoruz. Puansız bir şekilde ama mücadelemiz iyiydi yani.
Magnificently an interception.
Fena mücadele yoktu. Bayağı bir şut varmış gençler maçta. Yaklaşık 25 şut varmış. Yani bayağı etkiliydik. Bakalım gençler, Paris Saint Germain Real Madrid maçı ne olmuş? Biz bu arada A grubundaydık. Diğer maça da bakmamız lazım. O da bizim için çok önemli. Evet gençler, Real Madrid Paris Saint Germain'i yenmiş. 3 puan almış. Gençler bir videomuzun da sonuna doğru geçiş yapalım. 2-1'i yakaladıktan sonra bize bayağı bir gol fırsatı, yani 2-2'yi yakalamak için bayağı bir fırsat elimize geçti ama değerlendiremedik.
Bir başka videoda da görüşmek üzere. Şampiyonlar Ligi'ni izlemeyi unutmayın. Müsabakasını daha da fazla istiyorsanız izlenmeye bakacağım. Takipte kalın. Hoşça kalın.